Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hiper evrim oynayacağız. İzin verme. Küçükken bunu oynamıştım. Ben bunu diyorum bunu ama hadi neyse. Yani saçma bir yani saçma ama olsun. Bir dakika ben geliyorum biraz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Biz şimdi doğduk arkadaşlar. Biz böyle böyle güç kazanıyoruz. Şu anda suyun altında minnak bir parçayız yani. Nasıl desem. Küçük bir şeyiz işte. Aldım elli T L'yi. Şimdi şöyle yapalım. Bam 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 bam. İşte böyle bir oyun arkadaşlar bu. Ben hemencik alıp geleyim mi? Abicim. Yap lan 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 lan. Nasıl oynuyor? Bıngıl bıngıl oynuyor. Abicim İnşallah sesim diğer şuradaki üç, birinci bölüm gibi çıkmıyordur sesim inşallah. Onun gibi çıkıyorsa var ya harbiden çok kötü olur. Evet. Evrimleştik. Tamam.
What the hell was that? Hemen buradan on tane balığımızı yiyelim. Az önce ilk evrimi tamamladık gördüğünüz gibi. Evet, devam ediyoruz. Az önceki reklamı sakın bana sormayın abi, o reklam ne var? Bu yere gördüğün şeylerden ben sorumlu değilim. Tabii korkunç bir şey yok. Çok saçma şeyler var o yüzden. Dört tane yaptım. Bir dört tane daha yapayım. Abicim. Evet. Lan niye yirmi T L istiyorum? Aa. Artık ikinci seviyelerden çıkıyor. Çok iyi lan. Tamam, bir sonraki bir sonraki oyunda da o ikisini birleştir. elli tane. Aa evet, ben bunu biliyorum. Bir de bu oyunda sandık da vardı. Çok iyi sandık. Sandık çok iyi sandık. Yes sandık. Yes sandık. Ya ananın amının amma ananın. Devam ediyoruz. Oha, bir K'ya şimdiden ulaştık bile. bir K. Hemencik şu ikisini birleştirip şuraya koyalım arkadaşlar. Yağdır Allah, Bismillahu Ekber. Koş kalk. Hızlı hızlı bir sürü balık yemem lazım.
Kuru fasulye pilav, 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 kuru fasulye pilav. Kuru fasulye pilav, kuru fasulye pilav, kuru fasulye pilav. Ben bir gidip geleyim.
Efendim vajinismus.
Evet devam ki oha direkt bize bin verdi. Aa artık bu şeyden veriyor. Eşek sıpası. Hayt. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Tamamdır, sen burada otur. A Y T A Y T A Y T A Y T A Y T A Y T A Y T Y T neyse boş yapmayak. Kutu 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 kutumu aldım ben. Kutumu da aldım ben. Koş koş orada kutu var net. Yok kutu yok abi. Rengarenk balık mı olur amına koyayım? Tamam kutu. Aboliya. Tamam boğulmaktan kurtuldum. Ya oğlum bir gel sen de ya. Kara pantolondan tanımaz. Nasıl yüzüyor kurban olayım. Kutu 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 kutu. Lütfen üç tane kutu olmuş olsun. Ya geldim. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Allah bundan doğuruyoruz artık.
Abla biz ne ara o şeyden doğurmaya başladık ya. Bu ne lan? Aa, aa, geliyor geliyor geliyor, kaç kaç geliyor. O ne o ne oğlum, o ne lan? Abi o neydi? Bir şey değil mi? O şey neydi? Bu ne oğlum? Hacı sen ne hacı? Ah, ah, geliyor geliyor. Ben diş doktoru falan değilim. Balık ağız doktoru zannediyorlar beni sanırım. Abi şimdi şey diyeceksiniz. Abi Mamıs'ın yanında üçüncü kutu vardı. Ya amına koyayım. Evet devam ki. Abicim şimdi mal mısın abi, niye kutuyu almadın diyorsunuz da bak. Bunun için kutuyu almamıştım. Ve bam! İşte bu. Aa bu ne lan? Garip bir şey doğdu. Bu ne? Aa! Bekleyin bir agalar da olsun. Oha lan. Çok tatlı. Bir şey diyeceğim abi, maça durun maç. Ne maç oğlum, ne alaka maç? Şimdi ben bununla bir şey yiyeyim. Her şeyi yiyeyim bari. Uy balon balığı. Yani zehirli diyebilirim ama olsun her şeyi ye. Benim oğluşum her boku yiyor. Aha kutu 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 kutu. Üçüncü kutumu aldım, almış oldum. Aha dördüncü kutu. Artık yeşil kutu yapabiliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Dört tane daha bulursam mavi kutu yaparım. Oğlum la la. Çekilir misiniz kardeşim? Şurada geçiyoruz. İnsan geçiyor şurada. Bir, ya. Lan haysiyetsizler çekilin önümden çıkın lan. Şurada bir adam geçiyor lan. Kutu arıyorum şurada yarım saattir. Aa gördüm sanırım kutu. Evet. İşte bu be. İşte bu. Yeah.
Abicim dört, iki, iki tane daha kutu lazım. Ondan sonra ben istediğim kadar balık yerim. Doktor bana iki tane kutu ye geçer dedi. Ananı şurada balık var ama. Aa! Aa gördü beni, gördü beni, beni gördü. Al hadi al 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 al. Tamam iki tane daha yemiş oldum. Hadi hadi ye şunları artık gidelim buradan. Oh sonunda be. Evet devam. Şimdi hemen ya boş yapıyor şurada şey ya reklam. Devam edelim. Yahu. Oh, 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 what the what the hell bro. Uy, şu mavi şey par, mavi parlayandan bir tane daha yapacağım. Onun için on altı tane lazım. Sıradan kutu on altı tane. Bunun moru da var bu arada ha, şaka maka bir yana. Durun bir dakika, bize daha fazla e, daha fazla cephanesi olan bir şey lazım. Daha fazla dayanabilen bir balık lazım bize. Bu kadar güçsüz bir balık olmaz. Hadi bekliyorum doğu artık. Çok güçsüz bir balık. Aa lan doğru ya, bunun çizgisi de vardı. Ha, şimdi doğar işte. Ben sizi hiç bekletmeyeyim. Evet doğdu ve aa yeşil. Uy şimdi artık mora geliyor. Hemencik biz yeşil bir yapalım. Bütün param gidecek bu işin sonunda ama olsun. Uy direkt önümde kutu çıktı bu arada. Yes, kutu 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 kutu. Bize sadece kutu lazım yani ben, bana şu anda on altı tane kutu lazım. on altı tane kutu lütfen. Ayam lütfen hadi. Aa balık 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 geliyor geliyor geliyor. Şu kral yengeciye biraz hızlanarak abi kaçalım şuradan. Oralardan kral yengeciye şöyle hızlan.
Bu normal ya. Normal karides mi ne? Tam hızlanıyoruz. Oo, artı dört de veriyor. Güzel güzel. Nice nice. Aa! Kaçın. Peşimde adam var. Aa! Geliyor, geliyor, geliyor. Ay şunu. Tamam, sakinim şu an. Bir sürü kutu toplayacağım. yedi, sekiz, dokuz, on. Lütfen onu ye. Şuradaki kutuyu yemezsen ölürüm kanka. Hadi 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 hadi. Nyam, kutuyu yedim, tamamdır. Çok sıkıntı değil. Bir sonraki tur amına koyayım. Abi bir sonraki tur şey yapıyoruz. İsmini unuttum, bir şey yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Ha doğru, dört tane kutu buluyorduk. Az daha birleştiriyordum. Mal gibi az daha birleştiriyordum. Evet pembe, yes sir. Şimdi bir gidelim bakalım. Hemen arkamda bir kutu doğdu. Bir. Abi dört tane lazım bana. Sadece dört kutu. Daha fazla istemiyorum kardeşim. İki. Hadi hadi. Kaynak yapmayın. Aa! Üç. Aa, beşinci adam var. Ve dört, bu kadar yeter bana. Ben hemen şurada bir şu. Oyun bayağı eğlenceli ve zevkli bu arada arkadaşlar. Şunları bir yiyeyim. Nyam nyam nyam. La az önce ha, tamam. Koş koş. Uy, ikili kardeş. Nyam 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 severler. Evet kardeşim. Ya uf. Tamam. Hmm, bayağı para geldi. otuz k ne? otuz bin T L ne amına koyayım ya. E bir, bir tane daha lazım bana. Abi ya. Bir tane daha lazım ama bana. Dur hemen bir maç daha yapacağım. Son maç. Bir tane kutu alacağım.
Şu bu katil balığın yanından geçeyim. Onun gıcığını abi hızlıca. Şu bayağı bir yemek yiye yiye gidiyorum. Kutu mu? Bana kutu lazım. Bana kutu lazım. Kutu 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 kutu. Kutu nerede ama? Bana kutu lazım olunca niye hiç kutu çıkmıyor ya? Şimdi yüz oldum bile ve kutu yok. Kutucuk kutucuk kutucuk. Gel kutu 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 kutu. Oğlum kutu yok ki. Aa gördüm bir tane sanırım kutu. Abi çıldıracağım ya. Adamın tepesine tasır arttırmayın kardeşim. Ya ananı. Yes. Kutu bir tane bulmam yeterli. Aa, iki tane derken. Yeah. Ya amına koyayım yeter la yeter. Yeter. Arkadaşlar şimdi bir de doğdu ama ondan önce bir kutumuzu açalım. bir virgül beş bin mi? E ben bunu açtım da o zaman mor kaç lira verecek? Aa bir dakika dur. Şurada sarı şeylerin hepsi dolmuş. Hani bütün balık seviyelerini bitirmişiz. Animasyon. La o o wow oğlum. Nasıl kaplumbağa dönüştün sen? İçerideki içeri sıkışmış bir kap, kaplumbağanın götünden mi ittirdin? Ne yaptın? Ben de diyorum niye bu kadar fazla para ver? Burada bin T L abi, bin bin. bin T L nedir kanka, çok pahalı. Abi olacak gibi değil ya. Yok amına. Aa lan. yirmi bir K. Çok az paramız var. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben oyundan çıkmadan önce son bir şey yapacağım. Şunu bir güçlendireyim. Bu video bitirmeden önce. Bir sürü bundan doğuracağım. Çünkü aa, param bitti. Çünkü iki dakika reklam izleyeyim. Evet devam edelim. Oha oğlum kaç liramız var olduğuna baksanıza kanka, yüz K'ya kadar çıktık. Arkadaşlar şimdi bunların hepsi doğacak, bize böyle teker teker para verecek. Ve biz zengin olacağız. Plan bu. Şimdi oyundan çıkacağım.
Ve arkadaşlar, bu video bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.